Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özel açılı üçgenlerden 30 60 90 üçgenini ve 45 45 90 üçgenini anlatacağım. Arkadaşlar 30 60 90 üçgeni bir dik üçgende arkadaşlar. 30'un karşısı K ise 90'ın karşısı 2K, 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı. Bakın burada 30'un karşısı K birim, 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı, 90'ın karşısı ise arkadaşlar 30'un karşısının 2 katı. Mesela şöyle bir örnek verelim. Diyelim bir sayı alalım. 90. 90'ın karşısı 6 olsun. Şurası 60 derece. Burası 30 derece olsun. Şimdi burada 30'un karşısı 90'ın karşısının yarısı 3. 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı, yani 3 kök 3 olacak. Yani temel mantık bu arkadaşlar. ABC 60 derece, B açısı 60 derece, BCX bizden isteniyor. Böyle 90 derece yok arkadaşlar ama biz kendimiz oluşturabiliriz. Ne yapmamız gerekir? A'dan bir dikme inelim. Böyle kendimiz dikmeye indik. 90, 60, 30. Burada 90'ın karşısı 6, 30'un karşısı yarısı olacak 3 olacak. 60'ın karşısı 3 kök 3 olacak. Şimdi buradaki uzunluğa şuraya h diyelim. HC uzunluğunu bulacağız ve 3 ile toplayınca x'i bulmuş olacağız. Şimdi burada Pisagor yapacağız. Küçük bir Pisagor yapıyoruz. HC'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesi eşittir 2 kök 13'ün karesi. Karelerini alalım arkadaşlar. 27, burası 52. Öbür tarafa atarsak burada HC'nin karesi 25. HC uzunluğu buradan 5 olacak. 5 x isteniyor bizden. Yani BC isteniyor. 3 artı 5'ten sorumuzun cevabı 8 olacak. Yine ABC dik üçgen, B açısı 90 derece, AC 16, AD 10, CD isteniyor. Evet gençler, burada ne yapmamız lazım? 90'ın karşısı 16 ise 30'un karşısı yarısı 8 olacak.
Bundan sonraki yapacağımız işlem burası şu açının tamamı 60 derece. 60'ın karşısı da şunun tamamı 30'un karşısının kök 3 katı, yani 8 kök 3 olacak. Yani burada BC uzunluğu 8 kök 3. Şimdi arkadaşlar bakın burası Pisagor'dan 3, 4, 5 üçgeninin 2 katı, yani 6, 8, 10 üçgeni. Bizden x isteniyor. X burada 8 kök 3 eksi şuradaki BD uzunluğunu çıkartıyorum. 6. Cevabımız 8 kök 3 eksi 6 olacak. Evet gençler, ABC dik üçgen, yani 90 derece A açısı. Burada HAC açısı 60 derece. Bize ne isteniyor? CH uzunluğunun BH uzunluğuna oranı. Şimdi burada arkadaşlar kendimiz değer vereceğiz bu tür sorularda. Çünkü herhangi bir değer yok. Şimdi 90, 60, buradaki açı 30 derece. 90, 30, buradaki açı 60 derece. Buradaki açı da 30 derece olacak. Kendimiz değer veriyoruz. 90'ın karşısına 2 veriyorum ben. 30'un karşısı 1 olacak. 60'ın karşısı kök 3 olacak. Daha sonra 60'ın karşısı 1 ise 30'un karşısı ne olması lazım? Kök 3'e bölümü olması lazım. Yani 1 bölü kök 3 olacak. Bizden şimdi CH uzunluğu ne demiş burada? Kök 3 demiş. Bulduk. BH uzunluğu 1 bölü kök 3. Ters çevirip çarparsak kök 3 çarpı kök 3'ten bu sorumuzun cevabı 3 gelecek. Evet arkadaşlar. ABC açısı 75 derece. ABC 75. Bakın ikizkenar üçgen olduğu için bu açıya da ne diyeceğiz? 75 diyeceğiz. Buradan A açısına 30 derece kalacak. Böyle hemen işlemleri yapıyoruz hızlı bir şekilde. Şimdi bize ne soruyor gençler? AC kenarına ait yükseklik kaç santimdir? Şimdi AC kenarına ait bir yükseklik çizelim buradan. Şöyle çizdik. 90, 30. Burası 60 olacak. Şurası 15 kalacak. Şimdi 30, 60, 90 üçgenin özelliği neydi? 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı bunun yarısı, yani 6 olacak. Bizden de bu yükseklik istendiği için bu sorunun cevabı 6 olacak. 45, 45, 90 üçgeni. Yani diğer adıyla ikizkenar dik üçgen. Şimdi bakın arkadaşlar, bu üçgenin özelliği dik kenarların kök 2 katı. Dik kenarlar KK ise hipotenüs uzunluğu K kök 2 olacak. Evet arkadaşlar, şimdi örneklere geçiyorum.
Bakın burada 30 derece var, 45 derece var. Siz burada dik üçgeni kendiniz oluşturacaksınız. Hemen A noktasından bir dikme inersek BC'ye 90, 45, burası 45 olacak. Buraya da 60 kalacak. Buradan 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı yarısı 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Şimdi burada arkadaşlar 45, 45, 90 üçgeni var. Yani ikizkenar dik üçgen. Burası 4 olacak. Hipotenüs dik kenarların kök 2 katı yani 4 kök 2 olacak. Cevabımız 4 kök 2 olacak. Evet, bunları bilmek zorundayız. Yani 30, 60, 90, 45, 45, 90 üçgeni. Bunlar bize ne sağlayacak? Pratiklik sağlayacak. Biz de bu sayede soruları daha kolay, daha kısa sürede çözmeye çalışacağız. Şimdi 45, 90, 45 ve 45. Tamam mı gençler? Dik kenarların kök 2 katı 5 kök 2 ise dik kenarlar 5'e 5 olacak. Bakın burada çok tanıdık bir üçgen geldi karşımıza. Hipotenüs 13, dik kenar 5 ise diğer dik kenar ne olması lazım? 12 olması lazım. Çünkü bu 5, 12, 13 üçgeni. Burada tamamı BC'nin 12 ise yani x artı 5 12 ise x buradan 7 gelecek. Bu sorumuzun cevabı ne olacak? 7 olacak. Geldik diğer sorumuza. Şimdi 45, 105, 150, buraya da 30 kaldı. Şimdi ben burada x'i bulacağım. Bakın A'dan bir dikme ineyim. 90, 30, burası 60, burası 90, buraya da 45 kaldı şuradaki açıya. Şimdi burada işlemlere başlıyorum. 90'ın karşısı 10 sa 30'un karşısı bunun yarısı yani 5. Burası 5 kök 3 60'ın karşısı. Burada bir ikizkenar dik üçgen var. 5 ise bu uzunluk 5. Hipotenüs ne olacak? 5 kök 2 yani dik kenarların kök 2 katı olacak. Cevabımız 5 kök 2 olacak. Evet, geçiyorum diğer soruya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son sorusu. Şimdi burada soruyu okuyalım. Şimdi ABC üçgeninde ABC 75 derece, ACB yani burası 60 derece. Bize x isteniyor. Şimdi 75, 60, buraya ne kaldı? 45 kaldı. Burada nasıl bir dik üçgen oluşturacaksınız? Şimdi bakın şuradan B'den bir dikme inerseniz 90, 45, burası 45 derece. Burası da 45 olacak. Buraya ne kalacak? 30 kalacak. Bakın burası da 90, 30, 60 üçgeni. Şimdi bakın kök 2 katı 6 ise o zaman 6'yı bölelim kök 2'ye.
Ne olur? Kök 2 ile çarpalım. 6 kök 2 bölü 2'den 3 kök 2. Yani şuradaki uzunluk 3 kök 2. Şurada D noktası diyelim. Buradaki uzunluk 3 kök 2 olacak. Şimdi 60'ın karşısı 3 kök 2. 30'un karşısı nedir gençler? Bunun kök 3'e bölümü, yani 3 kök 2 bölü kök 3. 90'ın karşısı ne olacak? Bunun 2 katı olacak. Yani x burada ne olması lazım? 6 kök 2 bölü kök 3. Tabii bunu böyle bırakmayalım. Yani 6 kök 2 bölü kök 3'ü böyle bırakmayalım. Ne yapalım? Kök 3 ile çarpalım. Eşleniğiyle çarpıyoruz. 6 kök 6 bölü 3'ten cevabımız 2 kök 6 oluyor. Bu sorumuzun cevabı 2 kök 6. Evet gençler, bu videomuzun son sorusuydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.